Facianın en büyüğü. Mustafa Kemal Atatürk tarafından Cumhuriyet sermayesi olarak kendilerine para verilerek bu ülkeye sanayi kurulsun diye, yerli müteşebbisler olsun diye para verilmiş olan Koç ailesi. Ben bunu önceden de söylemiştim. Ben bak Sedat Peker'le ilgili önceden söylediğim beyan var, bak Koç ailesi. Bunlar da hesap verecekler, göreceksiniz. İngiliz Chatham House'a ortak oldu. Chatham House Koç Holding yuvarlak masa toplantısı. Utanç vesikasıdır. Türk milletinden kazandığı paralar ve elde ettiği gelirlerle, sefahatle. Sen Chatham House gibi Osmanlı'yı bölmüş, senin dedenin bile açlık ve fakirlikle uğraştığı bir dönemde Atatürk'ün kol kanat gerdiği, siz nesiniz yahu? Siz kimsiniz yahu? Tabii Ali Babacan'ın Bilderberg toplantılarına giden Mustafa Koç'u, osu busu, onları da sayacağız. Sabancı'yı da sayacağız.